YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli müşterilerimizi bizi takip etmekten vazgeçmeyin. Çünkü şu an tabii ki Alleben Göleti'ndeyiz. Ama ne bulduk biliyor musunuz? Light sandığını bulduk. Ve içinde ben de bilmiyorum neler var, neler var. İçinde Antep biberinden vazgeçilmez, Antep pendirinden vazgeçilmez ve altın dediğimiz fıstıktan ne dedik burada? Sevgi dolu şu gönlüm, bir kuş gibi kanatlı. Dünyam seninle, seninle güzel. Hayat da pendir adam, pendir hanla tatlı. Antep pendirinden şu an gene kayıp kebabımızı buluşturuyoruz. Sıkma pendirinden. Şu an şişlerimizi saplıyoruz. Fevkalade bir kebap çıkaracağız inşallah. Bizi takipte kalın. Ne dedim ben her zaman? Sevgi dolu şu gönlüm. Bir kuş gibi kanatlı. Dünyam seninle güzel. Antep pendiri. Sıkma pendirimizi yaptık. Şu anda kesme pendirimizi saplıyoruz. Tabi bu arada da hafiften bile pul biberlerimizi de mevcut ettik. Böyle hafiften. Sizin için şöyle güzel sapladık bak şöyle. Ondan sonra bir sıkma efendim, bir kesme. Biz buna ciğer deriz. Bir sıkma, tekrar bir kesme.
Tekrar sıkma. Allah Allah. Şu videonun güzelliğine bak ya. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Antep'in kalbi. Aşkın en güzeli burada. En güzeli. Şu an sizin için tekrar Antep biberinden Antep peynirini buluşturduk ya. Şu an onun içini güzel rendeleyip şöyle güzelce dolma yapacağım. Antep biberi, Antep biberi. Gerçekten de vazgeçilmez Antep biberi. Sizin için şu an tadına bakacağım böyle. Çıtır çıtır böyle. Gaziantep'in dört damarı olmak şartıyla böyle içi çıtır çıtır böyle, rehası böyle kanseroloji. Yani yiyin. Hiç eksik etmeyin evinizden efendim. Annelerimiz, nenelerimiz, teyzelerimiz yapardı böyle. Ben de tabii ki neneme bu arada Hakiyeci Meyrem derler. Gaziantep'te hemen hemen çoğu insan tanır. Ve zamanında televizyon falan yoktu efendim. Nenem güzelce, aynen sinema gibi herkes toplanırdı. Güzelce TV'de herkes kendini dinlerdi. Hakiyeci Meyrem dediğin kimi? Şu güzelliğe bak. Hakiyeci Meyrem dediğin kimi? İlk nenem gelirdi Gaziantep'te. Biz de onun torunları olduğumuzdan dolayı biz de Antep pendirinden, Antep biberinden Antep peynirini buluşturacağız şu an. Ama bunu buluşturmadan evvel ne yapacağız biliyor musun? Güzelce şu an o biberlerimizden pendirimize, biberimizin tadına baktık. Sizin için şu an pendiri bir daha pişirmeden bir de ile bakacağım bakayım. Tabii ki nenem şöyle iyi bir komutan gibi kadındı. Sülalede bel kemikli. Bütün gelinler olsun, kızlar olsun bir şekilde dinlerdi nenemizi. Şu an doğada olduğumuz için de hepsini yaptık. Şu an bunları kebabı yaptık. Şu an ne lazım? Rendeleyip pirinçli dolma yapacağız efendim. Pirinçli dolma. Ya. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle Uykusuz geceleri, haydi söyle, haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle, rüyalarda gördüğümü, haydi söyle, uykusuz geceleri, haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle, rüyalarda gördüğümü, haydi söyle. Susma gönlüm, sen söyle. YouTube kanalımı abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeniyi unutmayın efendim. Sıkma pendirimizi şu an rendeliyoruz. Kesme pendirimiz var, sıkma pendirimiz var. Tabii ki her zamanki yaptığımız gibi zahmetten hiçbir şekilde kaçmıyoruz. Niye? Çünkü işimizi severek yapıyoruz. Gerçekten de ama lezzetli oluyor. Eziyetli oluyor ama fevkalade lezzetli oluyor. Pendirimizin kokusu burcak burcak. Melengiçten sakız yiyor. Biz tabii ki 450 hane köyde pendirlerimizi topluyoruz efendim. Sezonumuz başlıyor efendim. 3. ay, 4. ay burcak burcak pendirlerimiz devam etmekte geliyorlar. Tabii birincisi kim biliyor musunuz? Pendir adam, Pendirhan. Umarım inşallah beğenirsiniz. Şu an böyle kaldırıyorum. Of. Gaziantep'in vazgeçilmez Antep fıstığı, boz fıstık dediğimiz, baklavalık dediğimiz, böreklik dediğimiz dolmalık da ilk defa pendir adam, pendirhan buluşturacak. Ne dedik? Ne dedik? Aşk nereden eseceği belli olmayan bir fırtına gibidir. Sizler de benim en büyük fırtınamsınız. Altın fıstık bu. Allah Allah. Antep biberi. Vazgeçilmez biber efendim. Vazgeçilmez biber. Ben bunlara ne diyeyim ben şimdiki? Gülü gülene ver. Kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir. Kıymetini bilene ver Gaziantep.
Şu an ne yapıyoruz? Tabii ki Antep peynirini, Antep biberlerinden şu an şişe saplıyoruz. Devleri buluşturduk efendim. Aslanın olmadığı yerde kedi kükrermiş efendim. Tabii ki biz gönlü de, sevdayı da, yürekliyi de biz Gaziantep'liyiz. Sesimizi tüm dünyaya duyuracağız inşallah. Tüm dünyaya. Şu an nereye gidiyoruz baba? Tabii ki kebaba. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Kebap. Gaziantep'in tırnaklı ekmeklerini bütün batı bu tırnaklı ekmeğe hayran. Biz de Antep biberinden, Antep pendirinden güzel tırnaklı ekmeği buluşturuyoruz şu an. Güzelliğe bak, neşeye bak. Hafif hafif kızardı. Tabii ki kardeşlerim, İnan ki öyle güzel bir manzara var ki. Bak fıstığa bak, güzelim güzel şu fıstığa bak. Şu an bunun kebabı öyle bir lezzetli ki tavsiye ederim. Biz Gaziantep'liyiz. Tabii ki en iyisini yaparız. En iyisini yaparız. Vay ben öleydim vay. Vay ben öleydim. Vay ben öleydim. Of. Dayanamayayım artık. Vallahi dayanamayayım. İnan ki dayanamayayım. Şimdi biraz sonra bunları yiyeceğim. Allah Allah, hele şu ellerim yandı. Uf. Şu an tabii ki. Of of of. Kızarmış ekmeklerimiz de. Oh. Abi ben bunu böyle yarmadan. Oh. Şunun güzelliğine bak. Tabii ki. Ah yanına. Al biber. Of, elim yandı. Of.
Oh. Yanına da biberi de çektim. Bu yanına da pendiri çektim. Anam ağladı bu. Pendirine bak. Oh. Oh. Dur bir dakika. Tabii ki kesme pendirine de bak. Oh. YouTube kanalımıza abone olun, yorumlar yapın ve beğenin efendim. Eleştiriye açığız. Beğenin efendim.